Merhaba arkadaşlar. Koçi Bey ile ilgili dersimizin ikinci bölümünde dördüncü Murad'a sunduğu risalesinden paylaşımlarda bulunacağız. Bugün beş Nisan, beş Mayıs pardon, Mayıs ayındayız. Hıdrellez'de hiçbir şey kalmadı şunun şurasında değil mi? beş Mayıs iki bin yirmi beş Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Türk Dili Edebiyatı Bölümü üçüncü sınıf öğrencilerimle beraberiz. Evet, Koçi Bey e, Risalesini ikinci bölümünden daha önceki paylaşımımızda söz etmiştik. Birinci İbrahim'e aslında iletişim sorunu yaşayan birinci İbrahim'e sarayda ve dışarıda nasıl konuşmasına dair, nasıl muamele etmesine dair gerekli ipuçlarını, e, ön bilgileri vermişti risalelerinde. Bu şu açıdan önemliydi diyelim. Yine kısa bir hatırlatma yapacak olursak, İbrahim'e sunduğu risalelerde daha sonra, dördüncü Murad'a sunduklarından sonra biraz anakronik olacak. Biz İbrahim'le başladık, dördüncü Murad'a döneceğiz, geçmişe döneceğiz biraz da. Zamanda oyunlar yapıyoruz şu an. Dördüncü Murad'a, şey, birinci İbrahim'e sunduğu risalelerinde çok daha sıcak ve şefkatli bir anlatım hissediyoruz. Genç hükümdar var karşısında ve tecrübesiz bir hükümdar var, toy bir hükümdar var ve onun e, devletin iç e, gidişatıyla ilgili ve kafes hayatı yaşayan bir hükümdar var. O, o onun e, iletişim problemi yaşayan, dolayısıyla nasıl muhatap, muhataplarına nasıl hitap edeceğini öğretmesi gereken bir e, tecrübeli devlet adamı olarak Koçi Bey işte şefketli, merhametli, azametli, efendim şu, şu, şu reayanız şöyledir gibi ifadelerde bulunmuştu hatırlarsanız. Onlarla konuşmayasınız, onlarla şu kadar kelam edesiniz, şu sözleri söyleyesiniz, söyleyesiniz gibi bütün devlet erkanında kime nasıl hitap edeceğini, muhataplarına nasıl hitap edeceğini, makamlarına göre nasıl söz söyleyeceğini teker teker ifade etmiştir risalelerinde. Çok büyük bir, şu açıdan çok önemli. Osmanlı saltanatında hükümdar raiyasıyla nasıl konuşur, çevresindekilerle nasıl konuşur, bunu bize veriyordu. Bu çok önemli bir şey bana sorarsanız. Bir hükümdar nasıl konuşur, nasıl susar? Ne ölçüde kime, ne ölçüde konuşmalı? Bununla ilgili net bilgileri, kesin bilgileri Koçi Bey'in risalelerinden çıkarabiliyoruz. Osmanlı'nın hükümdar dilini çıkarabiliyoruz. Bu açıdan çok önemli risaleler. Ya da hükümdarla nasıl konuşuru da çıkarabiliyoruz. Onlar nasıl hitap etmeli, hükümdar onlara nasıl hitap etmeli? Ee, Bize ipuçları veriyor. O günkü saraydaki dili algılıyoruz. Saray dışındaki dili de algılıyoruz. Hükümdarın gittiği her yerdeki dili algılıyoruz. Dördüncü Murat'taki e, bu birinci İbrahim'deki üslup meselesini, e, ona üslup kazandırma, tavır ve davranış kazandırma yerine dördüncü Murat tabii çok daha tecrübeli, güçlü bir hükümdar, konuşmayı bilen, sözü seven, sözden anlayan, zaten e, sözden anlayan bir hükümdar. Zaten onun nedimiydi e, Koçi Bey de. Bu Arnavutluk'tan gelen, devşirilerek Enderun'da yetişen ve yükselen e, şahsiyet olarak onun nedimliğini yaptı uzun zaman. Onun vefatına kadar nedimliğini sürdürmüştü. Konuşmayı bilen bir hükümdardı dördüncü Murat. Fakat e, dördüncü Murat'ın derdi şuydu: devlette gidişatta bir bozukluk var ve bu bozukluğun farkında olan bir hükümdar var ve bunun çarelerini arayan bir hükümdar var. Yani Osmanlı'da e, gidişatın kötüye gittiğinin farkında olan, bu farkındalık içinde olan hükümdarın e, çareler peşinde olan hükümdara hitap eden bir Koçi Bey var. E, yolsuzlukla baş etmek isteyen hükümdara, e, devletin düzelmesini isteyen bir hükümdara, ona e, çeşitli yöntemleri ve çareleri sunmaya çalışan e, bir tecrübeli devlet adamı ve musahip olarak konuşacaktır Koçi Bey. Bu açıdan birinci risalesi, yani dördüncü Murat'a arz ettiği risaleler ve bu çare arayışını hissederiz ve onu aydınlatmayı hissederiz. Buradaki şey şu, dördüncü Murat'ın risalelerinden okuduğumuzda, bir parça okuduğumuzda daha netleşecek. Onu şimdi gerçekleştirelim. Şimdi e, oradaki seçtiği bölüm Vasfi Mahir Kocatürk'ten devam edecek olursak, onun Türk Nesri Antolojisi çok e, şey güzel bir çalışma e, bu çalışma. Çünkü seçkin metinleri sizin e, on dördüncü on üçüncü yüzyıldan başlayarak, on üçüncü yüzyıldan başlayarak bütün Osmanlı e, nesir metinlerini, seçkin metinlerin seçkin kısımlarını e, sezginlemiş ve bunları kitabına almış Vasfi Mahir Kocatürk. E, bütünü görebilmeniz ve Zevkli bir seçimi görebilmenizi sağlıyor. O yüzden bu kitaptan genellikle ben seçiyorum metinleri okurken öğrencilerime ve onlarla paylaşmak istiyorum. Paylaşıyorum da. Ve onlar da keyif alıyorlar muhtemelen. Siz de okur olarak bunu kullanabilirsiniz. Şimdi e, aklınızda bulunsun metin seçimlerinizde sonraki dönemlerde ve merak ediyorsanız da yine Türk Nesri Antolojisi Vasfi Mahir Kocatürk. Zaman zaman kelime açıklamaları da var Vasfi Mahir Kocatürk'ün. Yani size orada bazen günümüz Türkçesini aktarıyor, bazen parantez içinde e, kelimenin karşılığını veriyor. Çok pedagojik bir eser. Üniversite öğrencileri için çok ideal bir metin. Osmanlı nesrini tanımaları için, bütünü görmeleri için külliyen bütün nesir tarihimizi seçkin metinleriyle kavramış oluyorlar. Şimdi seçtiği metin Vasfi Mahir Bey'in Yeniçeri Taifesi'nin iptida tağyiri ne cihetten olduğu beyan olunur başlıklı Risale'den Yeniçeri Taifesi ile ilgili ordunun nasıl değiştiği, bozulduğu ile ilgili, tagyir olduğu ile ilgili, gayrılaştığı, bozulduğu ile ilgili kısmı okuyalım. Osmanlı Devleti'nin tarihini, teşkilatını ve geleneklerini çok iyi bilen yazar Koçi Bey, on yedinci yüzyıldaki bozukluğun kaynakları ile sebeplerini araştırmakta ve düzeltme yollarını göstermektedir dördüncü Murad'a. Teşkilatın muhtelif sahalarına ait etütlerinden meydana gelen eserini bir risale halinde dördüncü Murad'a sunmuştur. Birazdan okuyacağımız parça Koçi Bey Risalesi adını alan eserin Yeniçeri Taifesi ile ilgili Yeniçeri Taifesi'nin iptida tağyiri ne cihetten olduğu beyan olunur kısmından olacak. Şimdi e, Koçi Bey'i okuyoruz. Yeniçeri Ocağı'na ecnebi duhulu dokuz yüz doksan yani miladi bin beş yüz seksen iki tarihinden beri olup sebebi bu olmuştur ki yabancıların Yeniçeri Ocağı'na dahil olmaları bin beş yüz seksen iki tarihinden beri ve sebebi de şu: hangi olay üzerine Yeniçeri Ocağı'na içeriden yetişenler değil de dışarıdan gelenler, ocakta kökten yetişenler değil de sonradan alınanlar var. Tarihi mezburda Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin adı geçen tarihte, yani bin beş yüz seksen ikide, yani dokuz yüz doksanda Hicri, Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin Sur-u Hümayunları vaki olup bir düğün yapacaklar. Mehmet Han Hazretleri ve iki ay miktarı gece gündüz mütemadi olup iki ay boyunca düğün devam ediyor. Nice adamlar helak oldu. Ha pardon, vaki olup iki ay miktarı gece gündüz mütemadi olup etraftan sayısız halk cem olup izdihamına, insan çokluğuna, insan izdihamına öyle bir mertebeye vardı ki nice adamlar helak oldu. Define çare olmayıp, yani bu izdihamda birçok insan canını kaybediyor, yaralanıyor. Bir türlü çare bulamıyorlar. Bizi, yani o izdihamı durdurmak için o iki ayda ne e, define çare olmayıp ne yapmışlar? Bezir yağıyla yağlanmış tulumlar peyda edip bilahare halkı muzahemeden men için, izdihamdan men için o tulumlarla halka hücum ettikçe halk bir miktar aralanıp Sur-ı Hümayun tamama varıp Taife-i Mezbureye, oradaki izdiham çıkaranlara riayet olunmak lazım geldikte cümlesi Yeniçerilik isteyip ha e, bu yardım aldıkları bezirgan yağıyla tulumları yağlayanları e, yardımını aldıkları için orada görev yapan yardım aldıkları kişiler de bunun karşılığında, bu izdihamı bastırmanın karşılığında e, bir istekte bulunuyorlar. İstekleri şu: Yeniçerilik isteyip, yani bir askeri görev, bir emniyet görevi isteyecekler ve gayri mesleğiyle müteselli olmayarak başka bir şeyle de teselli olmadıklarını söyleyecekler. Yani biz Yeniçerilik isteriz diyecekler ee, ve başka bir şeyle de teselli olmayacaklar. Evet. Şunu da büyüteyim. Yansımalarda da metin görülüyor. Ve bu